Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Kolay ve temiz bir vesika okuyacağız. YouTube'da Zafer ŞIK kanalımıza hemen başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Asitane-i Saadet'ten irsal olunan 400 yük akçeden bir yük 100.000 akçe arkadaşlar. 400 yük yani 400 çarpı 100.000 akçeden 150 yük akçe Vezir-i Azam kullarına İsal için Kal'a-i Musul'da yani Musul Kalesi'nde Şahbaz Ağa'ya teslim olunup ve 60 yük akçe dahi 1048 reşeni. Reşen arkadaşlar Yeniçerilerin her 3 ayda bir aldıkları maaşlar var. Her 3 ayın bir adı var. Bunlar birincisi Masar, ikincisi Receç, üçüncüsü Reşen, dördüncüsü Lezez. Yani üçüncü 3 ay arkadaşlar bu oluyor. Reşen ayı. Reşeni dediği yani R hangi ayı kapsıyor? Recep, Şaban, Ramazan aylarını kapsıyor. Reşeni mevacibi için teslim olunup ve hala zikir olunan mevacip kusurları için yani eksik, kusur dedi eksik yani eksik mevacipler için lazım gelen 10 yük akçe dahi sadaka ve ihsan buyurulduktan sonra 180 yük akçe Hazine-i Amire-i Enderun-u Hümayun'a teslim olunduğuna hattı Hümayun'u saadet makrunları rica ya da reca olunur. Son kısım tamlamalara dikkat ederek tekrar okuyalım. Hazine-i Amire-i Enderun-u Hümayun'a teslim olunduğuna hattı Hümayun'u saadet makrunları rica olunur. Aşağıda siyakat hattıyla bir not düşmüş. Ahmet Ağa, Serhazini, hazin hazine yani hazine başı Serhazini Enderun-u Hümayun diye not düşülmüş. Fi 9 lam yani Şevval sene 1048, evet 1048 yılında Hicri'de 4. Murat döneminde kaleme alınmış bir arşiv vesikası. Hattı Hümayun ile de padişah teslim olmuştur ibaresini. Gerçi burada padişaha yazıldığına dair çekmem ibare yok. Sadrazam da yazmış olabilir arkadaşlar. Vezir-i Azam.
Evet, belgemiz bu kadardı. YouTube'da Zafer ŞIK kanalımızda arkadaşlar. Nesih bir hat okuduk. Aşağıda da kısa bir siyakat örneği vardı. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki derse inşallah yine görüşürüz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.